Karınca Sokakta'dan herkese merhabalar değerli izleyiciler. Bugün Gazi Osman Paşa'dayız. Vatandaşa asgari ücret hakkındaki beklentilerini ve fikirlerini soracağız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı da unutmayın. Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret tartışmaları tekrar gündeme geldi. Bu konu hakkındaki fikirleriniz ve beklentileriniz neler?
Ya adeta bir soygun gibi yani, para çok hızlı değer kaybediyor. Şimdi aşırı üretim krizleri var kapitalizmde. Aşırı üretim krizleri. Mallar birikiyor, işçilere para vermiyorlar veya az para veriyorlar. Mallar birikince aşırı üretim krizleri oluyor. Şu anda bunu yaşıyoruz herhalde. Yani bu aşırı üretim krizleri bir de şimdi koronayla da örtüyorlar biraz şimdi. Bu bir Fransız doktor bunun yapma virüs olduğunu söyledi. Koronanın. Şimdi bu virüsü yaptılar bunlar. Şimdi kapitalizmin krizini koronayla örtüyorlar yani. Biyolojik bir silah bu yani. Biyolojik bir bomba korona. Şimdi aşırı derecede para şey yapıyor ve sürekli korona şimdi yaygarası yapıyorlar. Şimdi Avrupa'da da başladı şimdi maske bilmem ne diye başladılar yani. Bu koronayla ekonomik kriz yani bu kapitalizmin aşırı üretim krizleri bağlantılı, birbirine bağlantılı yani. Para değer kaybediyor. Çok kötü durum yani bu. Bilmiyorum, iktidar değişse durum değişecek mi bilmiyorum vallahi yani biraz zor gibi duruyor yani.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret konusu tekrar gündeme geldi. Bu konudaki fikirleriniz, beklentileriniz nelerdir?
Hiçbir beklentim yok. Çünkü 10 bin lira da olsa yine bir şey olmayacak yani. Her şey pahalanıyor, her şey zam zam. Olmuyor. İnsanlar geçinemiyor, herkes köyüne taşınıyor.
Son günlerde asgari ücret konusu tekrar gündeme geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne söyleyeyim? Dünyada şu an zaten bir zorluk var yani. Evet, şartlar çok zor. Ondan sonra ama hani dünyada bu zaten böyle yani. İnşallah düzelecek diye düşünüyoruz yani. Böyle.
Biliyorsunuz son günlerde tekrar asgari ücret gündeme geldi. Bu konu hakkında fikirleriniz?
Asgari ücret önümüzdeki sene seçimde olması sebebiyle ben kişisel olarak inanılmaz bir artış bekliyorum. Ama yani tüm ülkede zaten bunun farkında. Artış olsa da aynı şekilde fiyatlar da yükseldiği için yani enflasyon dolayısıyla yine yiyecek gibime geliyor. Şu an mesela ben asgari ücretin iki katından fazla bir maaşla çalışıyorum ama inanın benim bile geçinmem çok zor. Tek başımıza hani bir insanın çalışarak ev alması zaten mümkün değilken artık kiraya bile çıkamıyor tek başına yaşayan bir insan.
Yani ekonomi hakkında aslında çok fazla söylenilecek bir şey yok ya. Buna yorum bile yapmaya gerek yok yani. Halimiz ortada. Az önce çok basit bir örnek vereyim. Az önce bir mağazadaydım. Yılbaşı hediyesi alayım diyordum arkadaşlarıma erkenden falan. Tek bir parça ürün için 700-800 liralık fiyatlar gördüm. Markasını söylemeyeyim ama yani besleniyoruz. Besleniyoruz diyemeyiz. Sadece yiyoruz.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret tartışmaları tekrar gündeme geldi. Bu konu hakkındaki beklentileriniz ve fikirleriniz nelerdir?
Yeter kadar yapılması lazım insanlar. Şu anda biraz yetersiz gibi. Şu bir de ortalıkta çok zam var. Bunu zamı yapan esnaf yapıyor. Bimler, efendim 101'ler, şoklar. Bunlar kafalarına göre zam yapıyor.
Biz de orada esnaflık yapıyoruz. Gaziosmanpaşa SSK binasında tişört falan satıyoruz. Daha önceki aldığımız tişörtler 30 milyon, 30, 25-30 lira arasıydı falan. Biz de 50 milyon liraya satıyorduk. Şimdi aldığımız sivitler 150 milyon lira. 200 milyon lira diyoruz, kimse almıyor. Asgari ücreti 12 bin lira yapmaları lazım. Bence daha mantıklı. İnsanların cebinde 1 milyon lirası bile yok.
Bugünlerde yine asgari ücret gündeme geldi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Çok az. 6'yı geçmeli, 7 falan olmalı.
Biliyorsunuz şu süreçte yine asgari ücret konusu gündemde. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Düşünemiyorum. <laughs> Geçinemiyorum ve düşünemiyorum. O kadar sıkışmış vaziyetteyim. Kömür sobası kullanıyorum. Hani nerede kömür? Yakacak yok. Ucu ucuna denk geliyor, yiyecek yok. Bir maaşla geçinebilmek imkansız oldu artık. Ekmek sırası bekliyoruz, kuyruktayız. Bazen denk geliyor oluyoruz, bazen denk geliyor alamıyoruz. Belki 10 bin lira olsa halki, yani halki o da yani. İnsanlar belki halki geçinir. Çünkü peşinden zamlar takip edecek gibi geliyor. Bunun tahmini de zor değil.
Hep oluyor. Evet. Son zamanlarda asgari ücret tekrar gündemde. Bu konu hakkında fikirlerin neler?
Ya pahalı dedim ya tamam, şimdi asgari ücrete millete 5 lira zam veriyor, 3 lira zam. Karşı taraftan 100 lira zam yapıyor esnaf. Bunu nasıl geçiniyor böyle yani? Bu zam değil. Bence hiç zam vermese ortalık bir kadar daha iyi. Ev kiraları oldu 6-7 bin lira. Peki bu vatandaş asgari ücretleri aldığı zaman bu ev kirasını nasıl geçinsin bu vatandaş? Al 8 bin lira, ver 8 bin lira. Bu vatandaş, çalışan vatandaş nasıl geçinecek ablam buna?
Son günlerde asgari ücret tekrar gündemde biliyorsunuz.
Hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bu asgari ücret ne kadar da olursa olsun, az önce amcanın söylediği gibi asgari ücret, yani televizyonda da duyduğumuz bir büyüğümüzün ağzını en az 10 lira olacak ki bu insanlar rahat geçinebilsin. Her zaman seçim vaatlerinde bu tip şeylerde bulunuyorlar. Bu çok mide bulandırıcı bir şey yani. Asgari ücret olsun ya da EYT konusu olsun. Bu tip bunun gibi şeyleri halka koz olarak kullanmaları seçim için, oy için çok büyük bir ahlaksızlıktır. Bu ülke şimdi tarım ülkesiyken sen tarımı, hayvancılığı yok et, dışarılardan ayçiçek yağı ithal et.
Bakliyat ithalat, buğday ithalat. Yani savaşın göbeğinde iki tane Rusya olsun, Ukrayna olsun bunlar savaşıyorlar, bize bakliyat gönderiyorlar, buğday gönderiyorlar. Böyle bir şey var mı? Bizim Türkiye'nin suyu mu çıktı? Çukurova duruyor, Trakya Ovası duruyor, Muş Ovası duruyor, Urfa Ovası duruyor, Konya Ovası duruyor. Buralar neden yasaklandı? Neden ekilmiyor da dışarıya biz mahkum ediliyoruz? Ondan sonra da kanser vakaları arttı.
Şu an yine gündemde asgari ücret tartışmaları var.
Evet.
Bu konu hakkında düşünceleriniz, fikirleriniz neler?
Ya şöyle, Türkiye'de asgari ücret konusu enflasyon durmadığı müddetçe habire yükselecek. Ve hangi hükümet olursa olsun onun sırtına bir kambur olacak. Anlaşıldı mı? Şimdi enflasyonu durdurmak için tampon para lazım. Tampon dolar lazım. Merkez Bankası'nın bildiğim kadarıyla o rezerv yok. Avrupa ülkeleri kısıtlıyor bizim ülkeye karşı. İnşallah bu 2023'e girmeden düzeltme yapacaklardır. Ben umuyorum. Yapmazlarsa bayağı kötü olur.
Son günlerde asgari ücret tekrar gündeme geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu konuyla alakalı ne düşünüyorum? Tabii ki de şu an yaşanan ekonomik sıkıntıya göre asgari ücret çok düşük. Yaşam şartlarına göre kıyaslayacak olursak bir düzenleme yapılması gerekiyor. Ben de bu tarz haberleri okuyorum. Aşağı yukarı bir 7-8 bin civarında bir asgari ücret zammı bekleniyor. Yani zamla birlikte o tutarda bir ücret bekleniyor. Yapılması gereken de bu. Ama yani şu ülkede de çok nasıl desem çıkarcı, menfaatçi insan çok. Yani kira yükseltiliyor, işte ne bileyim gıda, her gün yeni zamlar geliyor. Bu konuda devletin bir önlem alınması gerektiğini düşünüyorum ben.
Türkiye'de zam olduğu için bence yani yeni gelecek zam da insanlara katkı sağlayacaktır. Şu şekilde söyleyeyim halkıma. Nasıl eskiden mesela 3 bin liraya çalışırken ucuzsa şimdi de mesela diyelim ki 8 milyar oldu. Ama pahalılık var. Aslında her şey kafa kafaya gidiyor. Ne aşağıda zam var ne yukarıda mesela ne maaşta zam var ne de ücretlerde zam var. İnsanlarımız şu şekilde herkes konuşuyor. Ama şöyle söyleyeyim, herkesin durumu da çok iyi. Tamam aramızda yoksullar da var. Ama her şey kafa kafaya gidiyor. Bence denginle gidiyor. Bu arada bir şey daha ekleyeyim. Avrupa'da iyi dediğiniz yerler şu anki iyi değil. İsveç olsun, Roma olsun, daha farklı ülkeler olsun. Devlet hiçbir zaman halkına hiçbir şekilde yardım etmiyor.
Son günlerde asgari ücret tekrar gündemde. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
O konu yani 8 bin, 9 bin, 10 bin olacak diyorlar da zor yani. Bilmiyorum. Öyle olsa da olduğu gibi zaten kiracı, ev sahipleri de kira yükseltiyor ona göre.
Bizim de ev sahibi mesela şimdi 8 bin olsa diyor ben diye kirayı 3,5 yapacağım. Şimdi 2 bin gibi bir şey. Zor yani.
Son günlerde asgari ücret tekrar tartışmaya açıldı, konuşuluyor.
Evet. Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok pahalılık var kızım. Yani bir bak şimdi tencere almaya kalkıyoruz, dünyanın parası. Her şey giyecek, her yani yiyecek, yiyecek her şey pahalı. Biraz çok az. Yani ben bakıyorum şey bilgisayarlarda filan şeylere, artışlara çok az gözüküyor. Ya en aşağı bir 10 milyar şu anda olması lazım.
Asgari ücretin artırılmasını istiyorum ben. Bir de emekli maaşları artırılsın. Biz de emekliyiz. 5.000 lira maaş alıyoruz. En az 8.000 lira olması lazım emekli maaşı. Asgari ücrette 9-10 bin lira olması lazım. Yetmez, yine de yetmez ama yapacak bir şey yok.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret konusu tekrar gündemde. Bu konu hakkında fikirleriniz neler?
Hayat çok pahalı. Bir yaşanacak bir ücret olmalı bence. Tabii işverene de fazla yük bindirmeden devletin destekleriyle yol bulunmalı.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret konusu tekrar gündemde. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani yükselmesini istiyoruz. Çünkü geçim çok zor yani. Şartlar çok zor. Yani kiralar uçtu gidiyor. Yani bu yüzden yükselmesini istiyoruz.
Vallahi onu büyüklerimiz bilir. Biz bir şey bilemeyiz.
Ona biz bilmeyiz kızım.
Asgari ücret az. Bugün zam yapıyor. Efendim ne oluyor? 6 ay sonra, 2 ay sonra arkadaş konuşacak galiba.
Yo yo, ben seni dinliyorum amca.
Beni niye dinliyorsun?
Herkes dinleyecek. Bak gördüğümüz kadarıyla asgari ücreti yani beklenti çok büyük olduğunda her şey zamlanıyor. Şimdi ben desem ki asgari ücret 9.000 lira olsun. Bu sefer ona göre piyasa da zamlanıyor. Gene yani alınan o fark bir şekilde eriyor. Yani düşüncemiz o yani asgari ücret 8.000, 7.500, 8.000 yani o civarda olursa bence kanaatimceyi söylüyorum yani bu şahsi düşünce piyasada ona göre olur ama 10.000 lira olursa bu sefer her şey daha çok zamlanıyor.
Bence bu fiyatları düşürsünler sadece.
Teyze diyor ki fiyatlar çok pahalı. Fiyatları biraz indirsin.
Çok pahalı, fiyatları düşürsünler sadece. Hayat pahalılığı çok var. Yani geçinen var, geçinemeyen var, alan var, alamayan var. Hani bilmiyorum yani. Sonumuzu Allah hayırsın.
Asgari ücretin az olduğunu düşünüyorum. Bu yaşam şartları, ekonomi üzerine. Asgari ücretin artması lazım artık çünkü millet hani aç diyeyim, daha doğrusu aç lakabıyla. Millet aç. Mesela nasıl diyeyim? Bizim mesela cebimizde olan mesela belki asgari ücretle çalışmıyor olabilir ailemiz. Ama asgari ücretle çalışanlara göre yani geçim çok zor. Soba yakanlar için kömür, odun parası nereden baksan şu an asgari ücreti tutuyor aylık.
Yani çok az artmasını diliyoruz.
Bana kalırsa asgari ücretin artması bir şey değiştirmeyecek çünkü asgari ücret arttıkça yine zamlar da artıyor. Hep aynı orantıda gidiyor. O yüzden.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret tartışmaları tekrar gündeme geldi. Bu konu hakkındaki fikirleriniz nelerdir?
Evet. Enflasyona göre asgari ücret en az 8,5-10 arası olması lazım. Mesela pahalılığa göre her şey yüksek olması lazım. Mesela emekliler için olsun, yani diğer işçiler için olsun, herkes için geçerli. Türkiye'nin geleceği yani böyle giderse zor.
Fikirlerimiz asgari ücrete zam geliyor. Her şeyde zam geliyor. Ama fark etmiyor yani. Zam geliyor, zam veriyorlar her şeye. Bütün her şeyde veriyorlar. Ama hiç ortak veya fazla verirlerse iyi. Bizim açık bütçemize iyi gelir yani.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret tartışmaları tekrar gündeme geldi. Bu konu hakkındaki fikirleriniz neler?
Şimdi geçim standartlarının uygun olması için artması lazım asgari ücretin. Normal şartlarda 8,5-9 lira olmasını istiyorum.
Tabii artmasını isteriz yani çünkü her şeye zam var. Asgari ücretin de yükselip vatandaşı rahatlatması lazım, çalışanı rahatlatması lazım. Tabii bekliyoruz yani istiyoruz. Gelen zam oranında yapılmalı.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret tartışması tekrar gündemde. Bu konu hakkında fikirleriniz neler?
Asgari ne kadar artarsa artsın iki katı üç katı zam geliyor. Asgarinin iki katı üç katı zam geliyor. O yüzden hani asgarinin aslında çoğalmaması gerek. Ekonominin yerine gelmesi gerek yani. Fiyatların azalması gerek.
Vallahi asgari ücret şu anda az fiyat olarak. En az bir 8,5 o civarlarda olması lazım insanların geçinmesi için.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret tartışması tekrar gündeme geldi. Bu konu hakkındaki fikirleriniz neler? Beklentileriniz neler?
Valla beklen ben emekliyim. Tabii ki çalışan insanlarımız da var. Oğlum asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücret zam alsa da bir şey değişmeyecek. Zaten zamlar almış başını gidiyor. Umudumuz bitti yani. Her şeyden tükendik. Elimizi ayağımızı çektik. Ölümü bekler gibi bekliyoruz böyle.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret konusu tekrar gündeme geldi. Bu konu hakkındaki beklentileriniz ve fikirleriniz nelerdir?
Asgari ücret sürekli zam geliyor ülkemiz asgari ücrete. 6 ayda bir zam geliyor biliyorsunuz artık. Neden? Çünkü enflasyona karşı asgari ücret yeniliyor yani. Tabii şu anda yine 6 aydan beri Haziran'da geldi zam. Yılbaşına doğru artık geldik, yaklaştık. Yine market fiyatları arttı.
Son günlerde asgari ücret konusu tekrar gündeme geldi. Bu konu hakkındaki fikirleriniz, beklentileriniz neler?
Ya ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Geçen senenin 2800'de kalmasından daha mutlu olurdum. Ama bu güncel fiyatlar olmaması şartıyla. Yani o zamanki peynir fiyatı, hani marketlerden örnek vereyim ben size. Peyniri 28-30 liraya bir kilo peyniri alabiliyordum şimdi altında. Aynı peyniri geçen pazar 152 liraya aldım. O zaman benim maaşım keşke 2800 lira kalsaydı yani. Şu anda 9000 lira olsa bile kurtarmayacak gibi duruyor. Buna inanın. Bu güncellemelerle, fiyat güncellemelerle bu işler olacak diye bir şey yok. Mevcut hükümeti değişmesi lazım gibi geliyor bana. Veya mevcut hükümete daha faydalı, daha bilinçli, işten anlayan, o günümüz yerli ve milli olaylarla değil de ekonomiden anlayan daha iyi insanlar olabilir. Şu anki ekonomiden hiç mutlu değil. Yani bunun da çözümü mevcutun değişmesi gerekiyor sanki.
Peki.
Daha böyle genç beyinler, daha akıllı beyinler, daha Atatürkçü beyinler.
Hiçbir beklentim yok benim kardeşim ya. Gerçekten. Bir beklentim yok yani. Söyleyeceğim de bu kadar.
Biliyorsunuz son günlerde asgari ücret tartışması tekrar gündemde. Bu konu hakkında beklentileriniz ve fikirleriniz nelerdir?
Evet. Vallahi beklentilerimiz hiç olmasa daha iyi. Yani biz zam istemiyoruz. Sadece rahat yaşamak istiyoruz.